Bismillahirrahmanirrahim. Allah ismi yerine Tanrı ismini kullanmak doğru mudur? Bu konuda biraz izah yapmamız gerekiyor. Allah ismi ile Tanrı ismi arasında şöyle bir fark vardır. Allah ismi özel bir isimdir. Yani Rabbimiz olan Yüce Allah'tan başkası adına kullanılamaz. Allahü Teala'nın bütün sıfatlarını tek bir isimde toplamasını ifade eder. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de çeşitli sıfatları, çeşitli isimleri var. Bunlara Esmaül Hüsna diyoruz. Bunların hepsinin toplandığı isme Allah ismi denir. Dolayısıyla özel bir isimdir. Tanrı ismi ise kendisine kulluk yapılan manasında genel bir isimdir. Örnek vermek gerekirse ülke dediğimiz zaman dünyadaki bütün ülkeleri kapsayabilir. Ancak Türkiye dediğimiz zaman sadece ülkemize hitap eden özel bir isimdir. Dolayısıyla bir Müslümanın Allah ismi yerine Tanrı ismini kullanması doğru görülmemiştir. Yani Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde bir ayet-i kerimesinde velillahil esmaul husna fed'uhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. Allah'a Allah'ın güzel isimleriyle, Esma-ı Hüsnası ile dua edin şeklinde ayet-i kerimede bizlere böyle emir buyurmuştur. Dolayısıyla bir Müslümana yakışan Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala kendisini nasıl vasfettiyse, hangi isimler ile kendisini andıysa o isimler ile Allah'a dua etmesi doğru olan budur. Ancak tarihte de günümüzde de bazı özellikle kasidelerde, bazı mevlütlerde mesela bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak, mesela Çalap demişler. Mesela İran bölgelerinde veya ülkemizin doğu bölgelerinde Hude diyorlar. Efendim bazı Türk bölgelerinde Tengri, Tanrı gibi kelimeler kullanılmış. Özetle şunu söyleyebiliriz. Bu çok büyük bir haramdır veya küfürdür, şirktir gibi bir şey söylemiyoruz. Çok büyük bir yanlıştır gibi bir şey söylemiyoruz. Ancak usul olarak çok doğru bir şey değildir. Allahü Teala kendisini Kur'an-ı Kerim'de hangi isimler ile anmış ise o isimleri kullanmak lazımdır. Yahut dediğimiz gibi bu isimlerin genel bir toplayıcısı manasında özel isim olan Lafzatullah'ı, Allah ismini kullanmak en doğrusu olacaktır.